Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin El Kassam Tugayları İsrail askerleriyle karada çatıştığı görüntüleri yayımladı. Görüntülerde Hamas roketleriyle patlatılan İsrail tankları yer alıyor.
Karada birebir çatışıyorlar. Hamas mensuplarıyla İsrail ordusunun kara savaşı devam ediyor. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El Kassam Tugayları İsrail askerleriyle sıcak çatışma görüntülerini yayımladı. Görüntülerde Hamas mensubu elindeki roketle İsrail tanklarını patlatıyor.
İsrail'in Gazze şeridinin orta kesimlerindeki El Megazi mülteci kampını vurduğu belirtildi. Kampta çoğu kadın ve çocuk olmak üzere en az 51 kişi hayatını kaybetti.
İsrail kadın ve çocuk demeden sivilleri vurmayı sürdürüyor. Gazze şeridinin orta kesimindeki El Megazi mülteci kampı İsrail savaş uçaklarının hedefi oldu.